Konuş bakalım Ayaz'cığım. Hadi arkadaşlarına söyle bakayım. Arkadaşlar de.
Arkadaşlar açıyoruz.
Yeni oyuncaklarım geldi de.
Poşetlerim geldi.
Onları açıyoruz.
Açıyoruz. Hadi başlıyoruz.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Şunu. Buraya koyalım.
Hangisini açalım?
Şunu.
Hadi açalım bakalım. Onu açabilecek misin?
Evet. Açılmıyor ama. Almıyor.
Açamıyor musun? Yardımcı olayım mı? Peki.
<laughs>
Hadi buraya getir. Burada beraber açalım.
Hadi beraber değil mi?
Hı hı.
Bak.
Şöyle gel. Gel babacığım böyle.
Tamam.
Onun açılma yerine bir bakalım.
Eğer bir şansın gerçek.
Hı hı.
O sırada bakın. Şey.
Bu arada arkadaşlar bu oyun hamurunu ben ilk defa gördüm. Oyuncak mağazasında da sormuştum. Ee, bilinen markaları biliyorsunuz zaten oyun hamurunda. Önde gelenler. Bu da e, Türk malıymış. E, içeriğinde de oyun hamurlarımızı sağlığınız için buğday unundan üretiyoruz dediler. Buğday unundan yapılmış bir oyun hamuru. E, çocuklar için faydalı ve e, Play Dough'un da önüne geçmiş satışlarda. Satış elemanı bana o şekilde söyledi. Ben de buğday unu denildiği için dikkatimi çekti ve Türk malı olmasından dolayı da bir alıp denemek istedim.
Tamam şey söyleme.
Fiyatı da yirmi beş T L. yirmi beş T L'ye aldım. Bir deneyeceğiz. Bakalım nasıl, iyi mi kötü mü?
O senden güler miydi?
Bunu zaten kullandığımızda belirteceğim. İyi mi kötü mü olduğunu.
Kötü oraya gülerdi.
Bakalım o zaman Ayaz'cığım, hemen açıyoruz ve açtık. Dört tane renk bizi karşıladı.
Oo!
Evet. Evet. Şuraya koyalım. Şöyle.
Evet.
Şimdi ben mavi alacağım.
Şimdi hangi rengi aldın Ayaz?
Buna mavi aldım.
Ay, göster bakayım kameraya maviyi.
Mavi.
Mavi. Tamam. Başka hangi rengi göstereceksin bize?
Bu.
Ne renk o?
Mırsı.
Kırmızı. Bu?
Eee
Neydi? Sarı mı?
sarı. Evet sarı.
Göster, göster o zaman. Ekrana göster sarı olduğunu.
Sarı.
Tamam. Bu?
Beyaz.
Göster. Göster, çabuk göster. Bu da beyaz de, beyaz de.
Beyaz. Beyaz. Beyaz.
Beyaz.
Evet.
Tamam.
Şimdi bu.
Hmm.
Açıyoruz.
Tamam, şimdi bunları şöyle alalım.
Geldim şu bana. Açın.
Yardımcı olacağım. Ama şöyle bir şey de var ya Ayaz.
Ne?
Bunu da açalım.
Aç. Onu açın.
Bunu da açıyoruz. Bu da oyun hamuru kalıpları.
<laughs>
üç D elli, üç D elli, iki D elli, bir D elli.
Evet.
<laughs> Aa, burada merdane de var, merdane de var.
Şimdi açalım geldim şöyle.
Hadi açalım bakalım.
Hadi. <laughs> Yanlışla yaptın oğlum.
Açtım.
Geldim şu an sen yapalım.
Bunları da bu tepsinin içine. Böyle bir tepsimiz var.
Aç.
Tepsinin içine döküyoruz. Tamam mı?
Hadi.
Hadi dök, al. Ee, neler varmış? O neydi o?
Bunlar.
Merdane. Bununla hamur açıyoruz Ayaz. Bundan böyle hamuru açacağız. Şöyle açacağız.
Ayaklar.
O ne?
Ayak.
Ayak mı bakayım? Hmm. Bu koca ayağın ayak izi.
<laughs> Yeşil.
Değil mi? Bu neymiş böyle? Bu da bir balık. Bu bir balık. Bu ne? Bana tavşan olabilir mi? Belki bir tavşan olabilir.
Tavşan da olabilir.
Bu ne? Bu bir araba. Araba mı?
Evet araba.
Göster bakayım. Burayı göster. Evet. Bu.
Eli.
Senin elin mi o?
Evet.
Bakayım. Evet. Bir el. <laughs> Bu bir çiçek olabilir. Güneş de olabilir. Güneş. Bu bir güneş.
Güneş. Güneş.
Bu. Bu ne?
E, yıldız.
Evet, bu bir yıldız. Nereden biliyorsun?
Ye.
Ben bilmiyorsun sanmıştım yıldızı.
Bu da as.
A, ay ay. Ağza benziyor.
Ay, ay.
Evet, bir ağız da olabilir. Kocaman bir ağız. Evet, o bir ay ve yıldızımız. Bakın hemen burada gösterelim.
Ah, düştü.
Düştü mü? Tamam. Al onu sen, ben de ay yıldızı gösterelim. Gördünüz mü? Bayrağımız, şanlı bayrağımız.
Oy, kafamı şöyle. Aa, bu da var.
Evet, o koca ayaktı. Gördük. Şimdi ve bir merdanemiz var.
Gördün değil mi?
Hamur açacağız bundan. Pişireceğiz.
Bu da ne?
Bunu söylemiştim galiba az önce. Bir balık demiştim bu. Bir balık.
Aa, bu şurada.
Evet.
Bu da şurada. Hadi başlıyoruz.
Tamam, şimdi başlıyoruz. Tamam, hadi bakalım başlıyoruz. Evet. Ayaz, açalım bakalım kutumuzu.
Hadi. Vur. Ters vur. Vur vur hızlı. Evet, aferin. Bunu böyle kenara alalım. Bunu da açıyoruz önce. Önce bunu açacağız.
Tamam.
Bakalım bir dokusuna bir bakalım bu arada.
Çok ışıldı ama.
Hmm, güzel duruyor, evet.
Şu ışıl. Şu ışıl ama.
Hı hı. Hadi aç bakalım. Birazını alalım mı? Wow. Ayaz çok güçlü ya. Wow, harika. Ayaz harika açıyor şu an ya gerçekten. Ben de açayım mı?
Evet.
Hadi gel bakalım.
Oo! Tamam hadi. Ayak yapalım.
Bir dakika dur dur.
Ayak.
Biraz şöyle.
<laughs> Ayak kokusu.
Biraz böyle. Yani iyi bir hamur açabilirdim belki de. Bir usta olabilirdim. Belki de bir şef.
Hadi. Bundan yapalım. Ayak.
Tamam.
Ayak kokusu olur.
<laughs> Ayak kokusu. İğrenç bir ayak kokusu.
<laughs>
Kimin ayakları kokuyor Ayaz? Onun. <laughs> Onun ayakları mı kokuyor? Evet, hamurumuzu açtık. Önce neyle başlıyoruz göster. Ayak mı?
Evet.
Hadi bastır. Her yerini bastır. İyice bastır.
Sen bastırsana.
Peki ben bastırdım.
Bakayım.
Bastırdım. Çıkartalım mı? Hadi beraber çıkartalım.
Çıkartalım.
Hamur.
Oha!
Şunu şöyle alalım be. Dur, iyi kesmemiş, şurayı keselim.
Keselim mi dedi?
Şöyle yani bunu bastırınca o bunu kesiyor, biliyor musun? Hatta şöyle sağ sol yaptık mı?
Hmm.
Bak nasıl da çıktı. Bu da nedir?
Bir ayak kokusu.
Bir, <laughs> bir ayak kokusu.
Bakın arkadaşlar.
Göster bakayım.
Arkadaşlar. Bakın ayak kokusu.
Arkadaşlara gösterelim. Şöyle dursun mu?
Evet.
Tamam. Şimdi sıra neyde? Balık mı?
Balık.
Balığı da şuraya yapalım. Hadi. Şöyle uzunlama yap. Sığsın. Heh. Hadi bastır. Bastır. Her yerine bas. Burayı da bas. Burayı bas. Şurayı bas. Şurayı bas. Böyle yap hatta. Hı. Güçlü. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bak elinle, iki elinle. Getir bak ellerini. Dur dur. Bak göstereyim onu sana tekniğini. Şöyle tutuyorsun. Ver elini de. Tut bakayım bunu. Balığı tut bakayım. Şöyle. Heh. Güzelce kesiyoruz.
Ve hamuru böyle kaldırıyoruz.
Mavi olanı.
Evet bak bak Ayaz.
Mavi.
Hı hı. Evet, diğer hamurlardan farklı. Bunu söyleyebilirim size. Yani hamurdan ziyade şey gibi böyle, e, bir naylonumsu, kalın bir naylon.
Ben onu hep yapayım bir daha. Bir daha yapayım.
Öyle bir hissiyat veriyor. Parçalanıp dökülecekmiş gibi değil. Gerçekten şu anlık güzel bir izlenim verdi bana. Bakın. Dökülme falan, parçalanma yok. Ayaz. Ee, şimdi ne yapalım?
Mavi bu da.
Mavi kalsın mı böyle? Bunları, bunu böyle koyalım bak.
Dur. Yapış, yapıştıralım.
He, böyle yap. Kutusuna koy. Bunlar böyle kalsın. Şimdi diğerlerinden yapalım. Şimdi sarı geldi. Bu arada arkadaşlar reklamını falan yaptığımı düşünmeyin. Tamamen kendim gidip aldım.
Araba yapalım mı?
Parasını ödedim yani.
Araba yapalım mı?
Reklam falan yaptığımı sakın düşünmeyin.
Araba. Araba.
Sarıyı açtık. Sarıyı böyle bir şunun içinden bir çıkartalım. Ee, ben mi açayım hamuru hızlıca?
Bunu şey yapalım. Evet.
Hadi bakalım. Sarıyı açıyoruz arkadaşlar.
Bu mavi. Arkadaşlar baban yapıyor, gördün mü size?
Hmm, görüyorlar. Oldukça keyifli ve çok zevkli ya.
Hadi bakayım bastıralım.
Çok güzel.
Hı?
Bunu sığar herhalde. Tamam. Şimdi hangisini yapalım?
Araba.
Tamam, biraz daha böyle ileri yapalım. Öbürkü de sığsın. Hadi bastıralım, bastır sen de. Bastır, bastır, bastır.
Bastırsın sen.
Bastırdıktan sonra şöyle biraz sağa sol yapalım ki iyi kesilsin.
İkisisin de.
O anda şarjımız bitti de keserken.
Mavi mavi de mavi.
Arabamız bak burada.
Mavi mavi de sen mavi.
Gördüğünüz gibi bu bir araba.
Mavi mavi.
Değil mi?
Mavi. Mavi.
Evet, bir de ardından biz ne yaptık?
Olması mavi mavi.
Bir ev.
Sen mavi mavi mavi.
Ev kestik. Hemen. Şu çatısı.
Sen mavi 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 mavi.
Bu bacasından çıkan duman ve kapısı. Evet Ayaz, şimdi hangisini açıyoruz?
Şunu mavi.
Kırmızı.
Mavi, ma, ma, da, da, ma, mavi, mavi, sarı, mavi, ma, ay bu mavi, bu mavi, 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 mavi,
Kırmızı nerede? Heh, kırmızıyı açtık, tamam. Mavi değil babam, o kırmızı. Ha, sen renkleri mi sayıyorsun? He tamam. Pardon, pardon, tamam. Peki.
mavi, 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 bakabilirim.
Dökülmedi mi? Hadi ver ben açayım, şey yapayım.
Mavi, mavi,
De açıldı.
mavi, mavi,
Kırmızımız hazır. Ama bak bunu koymamışsın. Bunu koymamışsın babacığım kutusuna.
mavi, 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 mavi,
Arkadaşlar gerçekten güzel, tavsiye ediyorum.
bu
Çocuklarınıza rahatlıkla alıp oynatabilirsiniz. Bu sarı. Evet, buna koyacağız.
mavi, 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 mavi,
Bir kere deneyin ve bilinen markalarla kıyaslayın. Gel. Bu ne renk? Bu ne renk?
mavi,
Kırmızı.
mavi, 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 mavi,
Evet, kırmızıyı açıyoruz. Hazır mısınız? Kırmızıyı açıyoruz ve dozer gibi açacağım onu. Bak bak bak. Ayaz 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 ayaz. Ayaz ayaz.
mavi,
Ayaz bak.
uuu, mavi, mavi, ha, mavi, mavi, değil, mavi değil, mavi değil, mavi değil, mavi değil, ayak kokusu mavi değil, mavi değil, mavi değil, mavi değil, ayağı mavi,
Gördün mü? Evet. Evet, Ayaz şu an şarkı besteliyor. Maviye taktı. Maviyi çok seviyor.
mavi, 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 mavi.
Ayaz, kırmızıyı açtım.
Açtın mı?
Evet, kırmızılar nerede? Oyuncaklarımız, kırmızılarımız.
Şu burada.
Evet, ne vardı kırmızılarda?
Güneş yaparım.
Güneş. Hadi güneş yapıyoruz. Bakın güneş. Hmm, bugün otuz iki derece sıcaklık vardı.
Bir ile.
Bunları almaya gittiğimde yanmıştım. Bastır Ayaz. Ayaz bastır.
Marş.
Tamam mı? Ve çıkartıyoruz Ayaz.
Oo. Nasıl yaptım böyle güneşleri?
Gösterelim mi arkadaşlarımıza?
Evet.
Bakınız.
Bir el yapalım.
Kırmızı.
El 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 el. Eli.
Hadi. Şimdi el mi?
Evet.
Hadi bas.
Bastın mı?
Bastım.
Biraz daha basalım. Tam kesilmemiş.
Pişirmemiş.
He, kesilmemiş babacığım. Bak böyle bastıracağız. Çok güçlü bastıracaksın.
Tamam.
Böyle. Gördün mü? Ve böyle yapacaksın. Sonra o kesiliyor.
Hı.
Dur ben şunu alayım, sen al onu.
Oy bir yere.
<laughs> Hele bak. Çok güzel durum.
Mavi mavi de mavi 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 sarı mavi sarı mavi bu bu mavi mavi he mavi.
İşte elimiz. Çak dostum. Çak dostum. Nasıl olmuş bu Ayaz, güzel mi? He? Şimdi başka renge geçiyoruz. Hadi bakalım.
Ama mavi yıldız
Ayaz, beyazı ver bakayım. Beyazı ver. Açtın mı sen? Oo, ne zaman?
mavi mavi ge mavi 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 mavi
Evet, beyaz geldi. Neye benziyor? Lütfen söyler misiniz? Maraş dondurması. <laughs> Maraş dondurması.
mavi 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 mavi.
Bakar mısınız? Hadi açalım. Hadi sen aç. Ayaz. Hadi Ayaz sen aç. Hadi gel.
Ben buna başlıyorum.
He.
Mavi mavi ke mavi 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 mavi
Hadi. Dur. Güzel, dur dur bekle. Hadi bastır. Maraş dondurması açıyoruz. Şöyle çevirelim, dur.
mavi mavi
Çevirerek baba. Bak şuraları var ya, şurayı çevireceğiz. Böyle yapacağız.
mavi mavi.
Maraş dondurması geldi. Dondurmacı abi. Biliyor musun dondurmacı abi, biliyor musunuz?
Evet. Mavi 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 mavi
Ayaz çok seviyor onu. Bir de son zamanlarda Sonic. Sonic'e taktı.
mavi mavi
Hatta bu hamurları o yüzden aldık. Sonic yapacağız ona. Çünkü Sonic'in oyuncağını bulamadık. Sakarya'da Sonic oyuncağını bulamadık.
mavi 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 mavi.
Toys'a baktık, Armağan'a baktık, diğer oyuncak dükkanlarına baktım.
Ne yapıyorsun?
Hamuru tekrar toparlayıp açtım. Şimdi ee, bizim yıldızımızla ayımız vardı Ayaz.
Bir tane mi?
Nerede bakayım?
Yok.
Hadi getir. Şurayı bir düzelteyim.
Ama toylamayacağım şey yapalım.
Dondurmacı amca da yapacağız. Tamam. Çok inceltmeyelim. Sonra kırılıyor. Hadi gel. Yıldızı nereye? Şuradan baş. Tamam. Dur şuradan. Şuradan. Dur şuradan. Tamam hadi buradan olsun. Tamam hadi bas. Hadi bas. Bastır. İyice bastır.
İyice bastırıyorum.
Güçlü bastır. Ve kesiyoruz.
Bir de açıyoruz.
Açalım mı?
Uuu.
Hadi al sen yıldızı bakayım. Göster. Arkadaşlarına göster.
Bakın şu kanka.
Böyle aşağı doğru tut babacığım. Gördünüz mü? Yıldızımız hazır. Şimdi yıldızı böyle koyalım. Ve ne yapıyoruz biliyor musun? Ayı da buraya koyalım. Ay nerede?
Ayı mı?
Hı hı, ay da var ya.
Ayı.
Evet, şuraya koyacağız. Şuraya sığdıralım.
Ası ası.
Bu az da olur ama şu anda ay yapıyoruz. Hadi bastırıp babacığım. Birlikte yapalım.
Kısım.
Keselim ve
Aç.
al. Al al bunu al. Şunu ben alayım. Bu arada da böyle bakın.
Oo, ası gibi. Ası.
<laughs> Ağız, hala ağızdayız. Ay yıldız yaptık. Buraya koyuyoruz ayı. Ayı buraya koyalım.
Ayı.
Gösterdim mi?
Ayı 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 ayı.
Buraya koyalım.
Hadi tornamışım yapalım.
Bir dakika. Şöyle bir.
Tornamışım.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hayır, tornamışım yapalım.
Arkadaşlarımıza yaptıklarımızı şöyle tek tek koyuyoruz. Bir dakika.
Mavi mavi.
Şöyle.
Babacığım tornamışım yapalım demiş.
Güneşimiz var. Balığımız var. Evimiz var. Gördüğünüz gibi yıldız, ay yıldızımız, ayak izi, el izi. Hepsi burada.
Hadi tornamışım yapalım.
Gördüğünüz gibi.
Tornamışım.
Ayaz.
Tornamışım yapalım.
Şimdi videonun sonuna gelelim mi?
Evet.
Arkadaşlara bir veda edelim. Değil mi?
Evet.
O zaman arkadaşlara bir teşekkür et.
Teşekkür ederim.
İzledikleri için teşekkür et Ayaz'cığım.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olun de.
Abone olun.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Kanalına abone olun.
Tamam mı?
Tamam mı?
Hadi sizi seviyorum de.
Seviyorum sizi.
El salla. Bay bay. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Tornamışım yapalım.
Peki hadi biz dondurmacı amca yapıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi tornamışım yapalım.
Peki yapıyoruz.